Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Instagram hesabımda bir anket düzenledim. Bir sonraki YouTube konum ne olsun? Ee, evde kaş mı alalım yoksa kalıcı dudak renklendirme hakkında mı konuşalım? Evde kaş almayı seçtiniz. Birazdan hem kendi kaşlarımı çok böyle şeklini değiştirmeden genel olarak bir toparlayacağım. İple kendi kendime alabildiğim bir yöntem var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir de kaşınızın şeklini birazcık değiştirmek istiyorsanız nasıl ölçü alabilirsiniz, neye göre belirleyebilirsiniz? Bunun hakkında da küçücük tüyolar vermek istiyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Videoda kalın. Öncelikle hangi malzemelere ihtiyacımız var? Bir tane kaş makası tabii ki. Şu ucu kavisli olanlardan kullanacağız. Bir tane kaş taramak için fırça. Fırçanız yoksa bitmiş bir maskara fırçanız da olabilir. Tabii ki cımbız ve bir tane ipe ihtiyacımız olacak. Nasıl bununla kendi kaşımızı alabiliriz onu göstereceğim size. Bir tane de kaşın şeklini ortaya çıkarabilmek için, bir hat belirleyebilmek için kullandığınız bir kaş kaleminiz olabilir. Herhangi bir kalem olabilir. Kaş renginize yakın. Kahverengi dudak kalemi de olabilir. Bir tane kaleme ihtiyacınız var. Kaşın şeklini ortaya çıkarabilmek için de, yani ölçü alabilmek için de herkesin evinde bir ölçü gereci olduğunu düşünmüyorum. Bende var, şöyle bir cetvelim var. Bunu kalıcı kaş tasarlarken kullanıyorum ben. Altın oranda falan kullanıyorum. Ama hepinizin evinde bunlardan yok tabii ki. Ne kullanabiliriz? Orada da şöyle kenarları düz herhangi bir şey olabilir. Elimde hemen elime attığımda bulabildiğim şeyleri size göstermek istiyorum. Bir tane kaşık aldım mesela. Şöyle kaşın başlangıcını, işte kavisini ya da bitiş noktasını belirleyebilmek için kaşık olabilir. Düz kenarlı olması yeter. Bir tane fırça olabilir. Herhangi bir fondöten ya da allık fırçası, hani uzun şöyle. Ee, yine ölçü alabilmeniz için yeterli olur. Ya da mesela şöyle kenarları düz bir e, maskara şişem var. Bunu da e, kullanabiliyorum ölçü alabilmek için. Yani düz kenarlı herhangi bir şey, aslında cep telefonlarınız bile olabilir. O da elimizin altında sonuçta. Herhangi bir şeyle, e, düz kenarlı bir şeyle ölçü alabilirsiniz. Hemen bir tane edinin, e, videonun karşısına gelin, birlikte ölçü alalım. Ben içlerinden maskara kutumu seçtim. Bununla ölçü alacağım ve elime kalemimi aldım işaretlemek için. E, kaş şekli belirlerken baz aldığımız bazı noktalar var. Göz pınarı, göz bitişi, burun ucu, burun kenarları gibi.
Ama şunu söylemek istiyorum öncelikle. Şu burun kenarlarından ölçü almak hatalı sonuç verir. Burun kenarları, hani kaşın başlangıç noktasını belirlemek için orayı baz alan yöntemler var ya. Onu tercih etmeyeceğiz çünkü hatalı. Herkesin burun yapısı aynı değil. Daha dar, daha geniş burun yapıları var. Ee, ve herkesin de şurada bir e, girinti olduğunu düşünüyorum. Eğer Voldemort <laughs> değilseniz herkesin şurada e, burun ucuyla kanatlarını birleştiren bir girinti var. Orayı baz alacağız kaş başlangıç noktasını tespit ederken. Ben hemen yerleştiriyorum. Şu değil. Şu değil. Şuraya da baskı uygulamadan hafif içeri doğru bastırmadan hemen orayı işaretliyorum. Gördüğünüz gibi kendi kaş başlangıcım zaten buna uyumlu. Hemen şurayı da baskı uygulamadan bakın. Evet, şu şekilde. Burası biraz içerideymiş aslında. Oraya dokunmayacağım zaten. Kavis noktasını belirlerken de burnun yine kenarını değil, ben burnun ucunu baz alıyorum. Burnunuzun ucuna yerleştirin. Göz bebeğinizin karşıya bakıyor olmanız gerekiyor tabii ki. Göz bebeğinizin bittiği yerden kaşınıza yerleştirin. Kesiştiği yer kaş kavis noktanız. Diğer kaşıma da yapıyorum hemen. Burnumun ucundan karşıya bakıyorum. Göz bebeğimin bittiği yer. Evet. Kaşın bitiş noktası da her zaman zaten bu şaşmaz. Burnunuzun kenarı doğrudan gözünüzün bittiği ve burnunuzun kenar noktasının kesiştiği yerler kaşınızın bitiş noktası. Orayı da işaretliyorum. Hemen diğer kaşıma da. Kaşın e, ölçü alma işlemi bu kadar. Şimdi e, bu işaretlediğim noktaları birleştireceğim. Ama ondan önce iki kaşın birbirine oranı içinde şöyle yine düz kenarlı gericimi kaşlarımın ortasına birbirine baktığı yere şu hemen başlangıç noktalarını birbirine görecek şekilde yerleştiriyorum ve çiziyorum. Aynısını aşağı kısımda yapıyorum. Şimdi tüm bu noktaları birleştirip kaşımın şeklini ortaya çıkarıyorum.
Burada şunu söylemek istiyorum. Eğer kaşınızı biraz daha yukarı kaldırmak istiyorsanız şu aşağı kısımları benim gibi aşağı kadar getirmenize gerek yok. Biraz daha yarıda bırakabilirsiniz. Yani şu aşağı kısımları biraz daha temizleyip daha düz kaşlar elde edebilirsiniz. Bu kadar kavisli olmaz o zaman. Ölçünün dışında kaşı çok uzatmayın. Aşağı doğru üzgün bir yüz ifadesine sebep olur. Kaşlarınızı biraz daha yukarıda göstermek istiyorsanız bir iki sıra inceltebilirsiniz. Aynı sırada olacak şekilde cımbızla şuradan şöyle yukarı doğru <clears throat> şuraya çok fazla girmeden, şu kısımlara çok girmeden, çünkü oyarsınız ve kaşı olduğundan daha da ince, daha da kısa gösterme ihtimaliniz var. Şuralardan birazcık girip hafifçe, çok dokunmadan şuralara kaşı biraz daha yukarıda gösterebilirsiniz. Onun dışında biraz daha hani şuradan düz buradan kavisli bir kaş seviyorsanız şuralara biraz daha girebilirsiniz. Şuradan içeri girdiğinizde şuranın kavisi artacak, görüyorsunuz. Hani şuradan biraz içeri girerseniz, burayı biraz inceltirseniz şuranın kavisi ortaya çıkar. Daha net, daha keskin bir kaş seviyorsanız da şu bitiş noktalarını biraz daha sivriltebilirsiniz. İçeriden biraz daha girip burayı biraz daha sivri yaparak. Ben birazdan hafif kendi kaşımda yapacağım onu, daha net dursun diye. Şuralara biraz girilebilir. O zaman hadi lafı fazla uzatmayalım. Ben kaşımı almaya başlıyorum. İpimi alıyorum. Şöyle şu kadarcık koparacağım. Şimdi size göstereceğim ne yapıyorum. Şöyle ipin iki ucunu bağlıyorum. Ellerimi içeriden geçiriyorum ve kıvırıyorum. Şunu, işlem şu. Kendi kaşımızın üst kısımlarını bu işlemle alabileceğiz. Hemen gösteriyorum. Kaşı aşağı doğru ittiriyorum. Şuradan yani ipi yerleştiriyorum. Şu büzgülü kısmı yerleştiriyorum şu şekilde. Şu elimle açıyorum. Şu. Alt kısımlar çok yumuşak deri olduğu için ve kendimiz gerdiremeyeceğimiz için orayı değil de şu kaşın alt kısımlarını düzleyebilmek için orayı alabilirsiniz. Kaşın ortasını tabii ki.
Umarım can çekişiyor gibi görünmüyorumdur. <laughs> Diğer kaş için de normalde burası için bunu yapıyordum. Burası için tam tersini. Bu elimi açıp kapatıyorum. Yine üst kısımlara yerleştiriyorum ve diğer elimi açıp kapatıyorum. Şöyle yüzeyden yüzeyden. Eğer orayı yapamıyorsanız iple sadece cımbızla da alınabilir. Şimdi tarağımı aldım. Kaşımı yukarı doğru tarıyorum. Ben kesme işlemine geçmeden önce şu kaşımın alt kısımlarını bir cımbızla toparlayacağım. Diğer kaşıma geçiyorum. Aynı şekilde altlardan toparlıyorum. Çok şekil işine girmiyorum. Ona birazdan kesme işlemi sırasında ince ayar yapacağız. Şimdi genel olarak kaşı cımbızla toparladım ve kesme işlemine geçebiliriz. Nazikçe, çok böyle hard diye bütün kaşınızı kesmeyin. Uçtan minik minik başlayacağız ve yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Benim şuralarda hafif boşluklarım var. Oraları çok fazla kesmiyorum ki taradığım zaman orası daha dolu görünsün. Çok kesmiyorum. Ama şuraları bakın tarakla yukarı doğru ittiriyorum. Şu fazlalıkları alıyorum. Yukarı doğru ittiriyorum. Fazlalıkları alıyorum. Şu uç kısımları aşağı doğru tarayıp biraz da oradan alıyorum. Ben uç kısımlarını biraz daha, yani bitiş noktalarını biraz daha keskin seviyorum. Aynı işlemi diğer kaşıma da yapıyorum. Yukarı doğru güzelce tarıyorum. Minik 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 kesiyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi şu yukarıda hafif bir dengesizlik var. Orayı ben düzleyeceğim. Ne yapıyorum? Cımbızımı şuradan geri geri, geri geri şöyle. Mesela şurada bir tane şekle aykırı duran bir tane kıl var. Onu alıyorum. Aynı hizada geri geri geliyorum. Aşağısı için de aynı işlemi yapıyorum. Bakıyorum hizayı bozan var mı? Şu aşağılarda kalanlar varsa temizliyorum. Çok nazik. Hepsini lak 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 sakın almayın. Bir tane bile oradan kılın gitmesi o yapının bozulması demek. Şuraya hemen bir iki cımbızla bir müdahale ediyorum. Düzlüyorum. Kaşımın alt kısmına bakıyorum ve bir tık şuralarda içeri giriyorum. Uç kısmını keskinleştirmek için. Bir tık kesiyorum kaşlarımı. Hemen bu tarafa geçiyorum. Yine cımbızla alttan uç kısmını keskinleştirecek şekilde birkaç tel aynı sıradan kıl alıyorum. Kavis noktama göz atıyorum. Bir iki tane varsa oradan. Hemen şuraya bakıyorum. Bir tane gözüme çarptı. Şuradaki olayı düzleyeceğim. Genel olarak toparlıyorum şöyle. Biraz daha kaşlarımı netleştiriyorum. Kaşımın üst kısmına hemen bakıyorum. Şurayı bir yine netliyorum.
Evet, kaş alma işlemim bitti. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Ben genel olarak kaşlarımı toparladım. Siz şekil değiştirmek isterseniz de bahsettiğim teknikleri kullanabilirsiniz. Yine başka videolarda görüşürüz nasılsa. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Bay bay.